<laughs> Verdiniz o kuşları başıma bela ettiniz benim Sefa.
Ya millet gibi. Burada karalı.
Bak zabıta abiler parasıyla buğday aldı. Yabani kuşlara verecek. Allah onlardan razı olsun. Bak. Allah razı olsun onlardan. Bak ne güzel insanlar var. Cebinden parasıyla yem aldı. Gitti yabani kuşlara veriyor. Havalar soğuk. Burası Çayırova arkadaşlar. Hangi mahalle geçiyor lan burası Sefa? Hürriyet mi? Özgürlük Mahallesi, Özgürlük. Bak zabıta abiye bak. Allah'ına kurban olayım senin be. Bak cebinden parasıyla yem aldı gitti kuşlara veriyor bak. Bak. Sayın Çayırova Belediye Başkanı. Sayın Çayırova Belediye Başkanımız. Lütfen bu güzel insanları ödüllendirin. Hak ediyorlar. Görevlerini layıkıyla yapıyorlar. Önemli olan bu arkadaşlar. Biz zabıta abilerimizden bunları bekliyoruz. Kümeslerimizin kaldırılmasını, güvercin kümeslerimizin kaldırılmasını istemiyoruz. Böyle hayvanlara sahip çıkan abilere ihtiyacımız var. Lütfen beğeni atın. Çayırova Belediye Başkanımız mail atın bu güzel insanlara ödüllendirilmesi için. Sefacığım, belediye başkanımızın adı neydi? Dilimin ucunda ya. Bak bir. Dilimin ucunda ya. Bünyamin Çiftçi lan. Ulan ne saf adamsın ya. Bıktırdın sen bizi ya. Bünyamin Başkanım bakın bu güzel insanları ödüllendirin. Tebrik edin. Gerçekten çok güzel hareketler. Bakın maşallah Çayırova Belediyesi çalışıyor. Çayırova Belediye'miz çalışıyor. Bünyamin Başkanımızın ekibi sağlam maşallah.